Robot çalışma alanları hareketli alanlar olduğu için çalışanlarımız için tehlikeli ve girişlerini yasaklandırmamız gereken alanlar. Ancak mevcut yöntemlerle lazer tarayıcılar, ışık bariyerleri bunlarla engelleyemiyoruz hareketli alanlar olduğu için, robot çalışmasından etkilendikleri için. Ancak Sentinel hareketten bağımsız bir program, bir yöntem olduğu için bizim için çok güzel bir çözüm oldu. Diğer alanlarımızda da, diğer parkurlarda da kullanmayı yaygınlaştırmayı düşünüyoruz.
Pres hatlarında kalıpların değişimleri ve bakımları sırasında operatörlerimiz kişisel emniyet kilitlerini takmaktadır. Tabii bu da insana bağlı bir süreç olduğu için bizim açımızdan çeşitli risk faktörleri doğurmaktadır. Biz de çeşitli araştırmalara girdik bu riskleri minimize edebilmek için. Sentinel hatların içini kameralarla sürekli izleyerek insan tespiti halinde hatları durdurmaktadır. Böylece insana bağlı bu risk faktörünü Sentinel ile minimize etmiş olduk.
Forkliftlerin kasaları yükleyip boşalttıkları alanda yaya bulunması iş güvenliği riski teşkil ediyor. Fakat çekici operatörleri bu kasaları birbirine bağlamak için çekiciden inip alana yaya olarak girmek zorunda. Kasaların boyutları bir insan boyutundan yüksek olması sebebiyle forklift operatörü alana girmiş olan yayayı göremiyor. Sentinel, tepelere yerleştirdiğimiz kameraları sürekli izliyor ve yaya tespit ettiği zaman ilgili bölümdeki yeşil ışığı kırmızı ışığa çevirerek flash ışık ile uyarı veriyor. Böylece diğer forklift operatörleri içeride yaya olduğunu anlayıp kasaları bırakmak için içerideki yayanın çıkmasını bekliyor. Sentinel, forklift hareketlerinden etkilenmeyip sadece insana odaklı çalıştığı için bu iş güvenliği tehlikesi konusunda bize güzel bir çözüm üretmiş oldu.